Hekim göçü bir beka meselesidir. O güzel hastanelerin yalnızca boş bina olmaktan öteye gidemeyeceğini hatırlatmak istiyoruz. Biz buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz. Siz de bu sorunu çözeceksiniz diyoruz. Buraya gelemeyen on binlerce Hikmet Boran bugün bu saatte Edirne'den Kars'a her hastane, her sağlık kuruluşunda, her il, ilçe, kasaba ve köyde kendisine nerede ve ne şartla ihtiyaç var ise ülkesine hizmet etmeye devam etmekte, toprağına ve insanına olan sevgisini besleyip büyütmektedir. Tıbbiyeliler vatan dara düştüğü her anda gerekli iradeyi ortaya koyabilmiş, ülke münevverleri arasında yerini almıştır. 14 Mart'ın 103. yılında da aynı iradeyle buradayız. Bizler buradayız diyoruz fakat 36 saat nöbete, bu nöbetleri ayda 12 kez tutmaya mecbur bırakılıyoruz. Bizler buradayız diyoruz fakat nöbet çıkışında dahi polikliniklerde 5 dakikada bir hasta bakmaya mecbur bırakılıyoruz. Bizler buradayız diyoruz fakat hastalarımızın hakaretine, sözlü ve fiziksel şiddetine, daha acısı bu şiddetin önünü açar ve teşvik eden nitelikte bazı görevlilerin açıklamalarına muhatap ve maruz bırakılıyoruz. Bizler buradayız diyoruz fakat düşünmemiz gereken şey alanımızın dünya çapında en iyileri olmak yolunda eğitimimiz ve tedavi ettiğimiz hastalar olması gerekirken emeklerimizin karşılığını alamadığımız bir hayatın içinde yıpranıyor, tükeniyoruz. Tüm maddi ve manevi unsurları ile dünya standartlarının çok çok altındaki şartlarda mesleğimizi kendi insanımız için yapmaya gayret ederken dünyanın birçok ülkesi bizim sesimizi yetkililerimizden önce duymakta, bu durumu fırsata çevirerek Türk hekimlerini ülkelerine davet etmektedir. Bu davetleri kabul eden arkadaşlarımız bizim insanımız tarafından sanki hiç mücadele etmemiş gibi vatan haini ilan edilmekte, ülkelerine küstürülmektedir. Şartlar ve koşullar ne olursa olsun burada kalacağım diyen hekimlerimiz riskli branşların getirdiği fiziki yıpranmanın yanında eşi benzerine rastlanmamış malpraktis davalarından dolayı bu branşlardan uzaklaşmaktadır. Çocuk cerrahisi, göğüs cerrahisi gibi anabilim dalları, yoğun bakım uzmanlığı gibi yan dallar açtığı kadroların üçte birini ancak doldurabilir duruma gelmiştir. Dünyanın en güzel hastanelerini yapıp son teknoloji araçlarla da donatsanız orada hastanın tetkik, takip ve tedavisini düzenleyecek bir hekim yoksa o güzel hastanelerin yalnızca boş bina olmaktan öteye gidemeyeceğini hatırlatmak istiyoruz. 14 Mart Tıbbiyeliler Derneği olarak hekim göçü bir beka meselesidir diyoruz. Yarınlarımız için çok ciddi sorunlar teşkil edecek bu kaybın önüne acilen geçilmeli. Hekimlerimizin ülkelerine hizmetlerine huzur içinde devam edilebilecekleri şartlar sağlanmalı. Acak eceklerle daha fazla oyalanılmamalıdır. 190 askeri tıbbiyeli gencin şehadet şerbetini içtiği Çanakkale Zaferi'nin 107. yılını kutluyor. Hekimlerimizin yaşadığı tüm bu zorlukların burukluğunda geçen tıp bayramımız vesilesiyle biz buradayız, hiçbir yere gitmiyoruz. Siz de bu sorunu çözeceksiniz diyoruz.